İyi akşamlar sevgili arkadaşlar. Yine e, bir tarot seansıyla karşınızdayım. Bu akşam da güzel bir seans yapmayı düşünüyorum. Bu akşamki sorumuz çok özel bir soru olacak. Şöyle ki, sevgili baş melek Mikail'e ruhsal yeteneklerim var mı? Varsa hangi yeteneklere sahibim? Ya da senin tavsiyen nedir onları var edebilmek için? Diye bir soru düşündüm. Özellikle bu konulara ilgi duyan insanlar için çok özel seçtiğim bir soru. Umarım sizin sorunuza cevap geliyordur. Her kim bu videoyu izliyorsa ona gelsin. Evet. Şimdi kartlarımı karıştırıyorum. Siz de bu konuya biraz yoğunlaşın. Düşüncelerinizle e, odaklanın. Ben de o arada kartlarımı seçeyim. on tane kart seçeceğim. Evet, bunlar klasik tarottan seçtiğim on tane kart. Şimdi Baş Melek Mikail'in kartlarından da yine on tane seçeceğim. Bakalım o bize neler söyleyecek. Evet. Bu da bu şekilde oldu. Evet, sırasıyla bakalım. Şimdi ruhani güçleriniz var mı? Varsa da nedir veya bunlara nasıl ulaşabilirim şeklinde. Evet, e, şu anda aslında siz bu konuyla ilgili inancınız henüz yok gibi. Sanki öyle bir şey bende olmaz diye düşünüyorsunuz. Ben değilimdir o diye düşünüyorsunuzdur. Şu anki mevcut durum sizin kendiniz hakkındaki düşüncelerinizi anlatıyor. Evet, Baş Melek Mikail ne diyor bunun için? Bu durum için sana yardım etmesini iste ondan. Şöyle isteyebilirsin. Sevgili Baş Melek Mikail, bana durumunu izah ederek Yardımcı olduğun için çok teşekkür ederim. Lütfen her zaman inanç ve huzurla dolu olmama yardım et. Şöyle ki e, biz dileklerimizde olsun, etsin, istiyorum şeklinde söylemiyoruz. Sanki olmuş etmiş de onun için teşekkür şeklinde söylüyoruz dileklerimizi. Çünkü onlar astral boyutta zaten olmuşlar yani. Evet, şimdiki durumumuzla ilgili durum bu. Bu e, ruhsal yeteneklere gitmek için engelimiz ne acaba? Hmm, aslında hiçbir engel kalmamış. Sizin yolunuz çok açık bunun için. Eğer gerçekten de ruhsal konularda yetenekli, yetenek sahibi olmak istiyorsanız bu konuyla ilgili zaten bildiğiniz gibi sınırsız fırsatlar var. Ee, internet denen çok güçlü, güzel bir e, olay var. Hepimizin kullandığı, hepimizin faydalandığı. Ee, bu şekilde zaten bu öğretileri yapan kişiler çok. Ee, o anlamda size yol gösterecek çok insan var ve çok malzeme var. Tarot diyor ki artık zamanı geldi. Artık senin sürecin doldu ve şimdi harekete geçme zamanı diyor. Artık durmamalısın. Durursan kaybedersin. Engelin bu olacak yani. Evet, kendini koru tabii ki. Bu durumda kendini zaten koruman lazım. Çünkü neden? Ee, ruhsal kanallarımızı açtığımız zaman neler oluyor? Her şeye karşı açık oluyoruz. Bu her şey iyi de olabilir, kötü de olabilir. İyi olsa ne kadar şanslı diyeceğim ama şans durumu değil bu. Bilinçli olarak kötüye kapatmamız lazım kendimizi. Bu açıdan da kendimizi korumamız lazım. Bunun da ruhsal yöntemleri, teknikleri var. Evet. Geçmişte bu durumla ilgili tarot bize ne diyor? Diyor ki siz bu durumla ilgili çok barışık değildiniz. Çok inançlarınız olmadı. Çok insanlarla tartıştınız, ettiniz vesaire. Yani olumsuzluklar görünüyor geçmişte bu konuyla ilgili. Ee, sıkıntılar olmuş yani. Evet. Bu durumun iyileşmesi için duan yardım edecek diyor. Evet, geçmişi iyileştirmek için bunu Mikail'den dileyebilirsin. Bu konuyla ilgili geçmişteki yaşadığım olumsuzlukların temizlenmesini senden rica ediyorum demiyoruz tabii. Temizlediğin için teşekkür ediyoruz diyoruz. Aynen bu şekilde. Evet, gelelim yakın geçmişe. Wow. Yakın geçmiş büyük arkana.
Yıldızın çok parlak. Senin artık o kapın açılmış. Yıldızın çok parlak. Sen şu anda ne söylersen o gerçeğe dönüşecek. Ne istiyorsun? Gerçekten de neye sahip olmak istiyorsun? Hangi ruhsal yeteneğe sahip olmak istiyorsun? Ee, bunu dile getir ve Mikail'den bunu iste. Şu anda bu döneme girmişsin. Bu güzel bir kart. Kendini bağışla. Sen yanlış hiçbir şey yapmadın. Evet. Ha, belki sen diyorsun ki yok ya ben inanmıyorum benim böyle bir yeteneğim olduğuna. Kendini bir geri adım atıyorsun. Yani kendine yakıştıramıyorsun bunu. Ama öyle değil. Sen e, ya da şöyle düşünüyor olabilirsin. Ben o kadar iyi değilim ki. Nasıl benim her istediğim olsun gibi bir ön yargıda bulunabilirsin. Onun için Mikail diyor ki sen yanlış bir şey yapmadın diyor. Kendine inan, kendine güven diyor. Sen hiç yanlış bir şey yapmadın diyor. Yakın gelecek ne diyor? Yakın gelecekte, çok yakın gelecek bu üç hafta ile altı hafta arası bir şeyler yapacaksın ama takdir görmeyeceksin. Yani bu yaptığın güzel şeyler için takdir bekleyeceksin. Fakat e, bu takdiri karşı tarafında görmeyeceksin. Hani belki birisine bu konuyla ilgili bir bir şey yapacaksın, bir iyilik yapacaksın ama karşı taraf bunu algılamayacak. Öyle söyleyeyim. Evet. Güven duy her şeye rağmen. Her şeye rağmen güven duy. Ee, yoluna devam et. Ee, bu belki ilk bakışta, ilk başta zor gibi görünebilir. Ee, ya da yapamayacağına inanıyor olabilirsin. Hayır, e, her zorlukların arkasında bir başarı vardır biliyorsunuz. Eğer gerçekten de oraya ulaşmak istiyorsanız o zaman o yola e, takip etmeye devam edeceksiniz. İçsel olarak ben e, bu yetenekleri kaldıramayabilirim, bana zor gelebilir, ağır gelebilir, bu sorumlulukları almak istemiyorum gibi içsel bir itirazınız var gibi görünüyor. Ee, eğer bunun böyle olmasını istemiyorsanız dediğim gibi Mikail'den yardım isteyebilirsiniz. Bir amaca bağlanman lazım. Eğer gerçekten de bunun olmasını istiyorsan o zaman tereddüt etmeden yürümen lazım. Kendin hakkında bu kadar e, acımasız olma. Çünkü her insanın ruhsal yeteneği vardır. Çünkü biz insanlar aslında et ve kemikten oluşmuş değiliz. Biliyorsunuz ruhsal varlıklarız. Ete dönüşmüş ruhsal varlıklar. O anlamda zaten o yeteneklere sen sahipsin. Sadece onların varlığına inanmadığın için onlar olmuyor. Evet. Ha, senin beklediğin ee, o coşku, mutluluk, o istediğin, hayal ettiğin şey hemen olmayabilir. Hemen zaten bu işler hemen olmaz. Öyle profesyonel olmak için bir sürece ihtiyaç vardır. Hemen iyi sonuçlar almayabilirsin. Ama bence bu seni yıpratmamalı diyorum ben.
Evet, ne olursa olsun sen meleklerin tarafından ee, korunuyorsun. Melek, baş melek Mikail seni her zaman koruyor. Ee, asla pes etmemelisin. Asla geri adım atmamalısın. Gerçekten de bunu istiyorsan isteklerin doğrultusunda ileriye gitmen gerekiyor. Evet. Hmm. Ama yine büyük arkana çıktı. Ama güçlü taraf sensin, yetenekli taraf sensin. Kazanabilecek, imparatoriçe olabilecek kişi sensin. Sen istersen gelir o. Sen istersen. Evet. Ne diyor burada? Korkuyu serbest bırak. Kesinlikle ee, korktuğun şey neyse, hani hep işte deminden beri anlattım, kendine inanmamak, bunu başaramam, üstesinden gelemem gibi şeyler. Ee, korkunu artık serbest bırak. Ne olursa olsun kabul edişte ol. Tamam, dibe de vurabilirim. Tamam, kayıp da edebilirim. O da olabilir, bu da olabilir. Kazanabilirim de, yükselebilirim de, düşebilirim de. Her şeye hazırlıklı ol. Bu hayatın sonu değil sonuçta. Ee, bu sana kalmış bir şey. Evet, son kart diyor ki adalet. Çok adil, çok temiz kalpli, çok iyi niyetli bir insan olduğun için karşılığını ödüllendirici bir şekilde alacaksın. Mutlaka onun karşılığı sana ulaşacak. O yüzden korkma. Evet, en sonunda senin için hayırlı bir netice olacak. Baş melek Mikail senin için en hayırlısı neyse onu sana sunacak. Evet, bu onuncu karttı ama aslında dördüncü kart, yani senin uzak geleceğin, bu konuyla ilgili uzak geleceğin çok doğru, güzel başlangıçlar seni bekliyor. Sen hareket edeceksin, belki hemen yarın değil ama daha ileriki zamanda emin olduktan sonra, o tecrübeleri edindikten sonra, aldıktan sonra harekete geçiyorsun ve doğru harekette, doğru zamanda, doğru yerde oluyorsun. Evet, Mikail için bu durumu sen yarattın ve sende onu değiştirme gücü var. Evet, bu durumu sen yarattın. Eğer son durumdan memnun değilsen bunu değiştirme, her zaman değiştirme imkanımız vardır. Çünkü evren, hayat, her şey sınırsız olduğu için, dediğim gibi hayat da sınırsız, evren gibi e, olanaklar da sınırsız. Sen nasıl istiyorsan, nasıl hayal ediyorsan, e, nasıl bir beklenti içindeysen o sonuca o şekilde ulaşacaksın. O yüzden eğer gerçekten de bu işi gönül verenlerdensen Mutlaka iyi bir sonuç elde edeceksin. Ee, bu konuda asla pes etme. Dediğim gibi hepimiz ruhsal varlıklarız. Ee, ve herkesin ruhsal yeteneği var. Ee, sadece o açığa çıkmaya bekliyor. Açığa çıkması için de senin buna inanman gerekiyor. Evet sevgili arkadaşlarım, e, yine bir seansın sonuna geldim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen sizden ricam kanalıma üye olun e, ve benim seanslarımı sık sık izleyin, takip edin. E, mutlaka e, güzel şeyler e, hayatınızda size renk katan güzel olaylar e, ile karşılaşırsınız. E, dilerim her şey gönlünüzce olsun. Her zaman güzeli düşünün, her zaman iyiyi düşünün ve her zaman kendinize çok iyi bakın. Çok teşekkür ederim.